Merhaba çocuklar, bugün sizlerle bir parmak oyunu oynayacağız. Bana bu parmak oyununda Dodo da eşlik edecek. Hem onun üstünde göstereceğim hem de parmaklarımızla yapacağız. Hazırsanız başlıyor. <laughs> Burada da. Evet. Elimiz böyle.
Kaplumbağa taşıyor
evini sırtında, tavşanlar zıplıyor kırlarda.
Kaplumbağa taşıyor evini sırtında,
tavşanlar zıplıyor kırlarda.
Ahtapot yüzüyor çok derin sularda, yengeç yan yürüyor kumsalda. Ahtapot yüzüyor çok derin sularda, yengeç yan yürüyor kumsalda.
Evet, Dodo.
Kaplumbağa taşıyor evini sırtında, tavşanlar zıplıyor kırlarda. Kaplumbağa taşıyor evini sırtında, tavşanlar zıplıyor kırlarda. Ahtapot yüzüyor çok derin sularda, yengeç yan yürüyor kumsalda. Ahtapot yüzüyor çok derin sularda, yengeç yan yürüyor kumsalda. Ahtapot yüzüyor çok derin sularda, yengeç yan yürüyor kumsalda. Ahtapot yüzüyor çok derin sularda, yengeç yan yürüyor kumsalda. Yengeç yan yürüyor
kumsalda. Evet. Dodo ile birlikte size bir parmak oyunu gösterdik çocuklar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dodo sizi çok seviyor ve öpücük gönderiyor. Ben de sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.